Şşş, ne yapıyorsun sen burada?
Elimizi yıkıyoruz abi.
He?
Elimizi yıkıyoruz. Ne yapıyorsun abi?
Niye buraya giriyorsunuz oğlum siz? Niye buraya giriyorsunuz ha? Niye buraya giriyorsunuz? İşiniz gücünüz yok mu oğlum siz buraya giriyorsunuz ha? Hı? Hı? Haydi oğlum size.
Sen görmeye geldin mi?
Buradayım be, buradayım.
Arkanda.
Evet, görmen geldim, buyurun.
Abi selamünaleyküm.
Sıçtığının eline mi dokunuyorsunuz lan bana?
Yok abi, ellerimizi yıkıyorduk.
Abi ellerim temiz.
He.
Yıkıyorduk.
Elinize yıkamaya girdiniz. Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Aynen abi.
Ne işiniz var oğlum engel tuvaletinde sizin?
Abi ellerimizi yıkadık, erkekler tuvaleti doluydu.
Abi. Vallahi gel kullan.
Bir daha girmeyin, tamam mı?
Tamam abi.
Gidin lan şimdi. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz?
Selam.
Spor mu yapacaktınız?
Evet.
Ya ben şimdi kanka yarın benim bir gösterim var. Ben sihirbazım kanka. Sihirbazlık yapsam siz de beni böyle puanlatsanız on üzerinden kaç puan verirsiniz diye. Ufak böyle bir hemen böyle bir sihirbazlık yapsam olur mu size? Çok ufak kanka. Yapayım. Mesela örnek veriyorum kanka. Bunu alayım ben şimdi. Alabilirim değil mi? Tamam. Aldım. Şimdi ben bunu içi kanka bakın şöyle. İkinize bakın. Boş değil mi? İkisi de boş değil mi? Hatta şöyle gelin. Bak boş değil mi? İçi boş. Şimdi ben bunun içerisinden kanka tavşan çıkarabiliyorum. Tavşan biliyorsun değil mi? Tavşan çıkaracağım kanka. Hazır mısınız? Şimdi. Sen kanka bunu tut kanka. Çıkar dediğim zaman çıkar, tamam mı? Bak tavşan çıkacak içinden. Hazırsınız değil mi? Evet. Hadi üç, iki, bir. Al tavşan sana. Ha ben hangi tarafa, şey tarafına?
Allah Allah.
Şey tarafına mı?
Hı.
Ha ha. Ben geldim geldim ben. Ta, şey, aynen aynen.
Hı.
Tamam. Tamam hadi bekliyorum seni ben hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu?
Kimsin abi sen?
Aleykümselam.
Hayırdır abi sen kimsin ya?
Ne oldu? Hayırdır? Sen kimsin?
Oturdum ya. Ne diyorsunuz ya?
Nasıl oturdun?
Lan oturacak başka yer yok mu? Git oraya buraya otur.
Ha oturdum ben ya. Banka oturdum ya.
O, git babam bir dünya yeri var, orası var, burası var. Sen niye gelip bizim aramıza giriyorsun? Hayırdır?
Sen otur oraya git. Oraya, sen otur.
Kim otursun? Baba sen dalga mı geçiyorsun? Allah'ını sevdim. Kalk şuradan ya.
Ne diyorsun oğlum size ya? Hı?
Buradayım ama buradayım.
Ne?
Ha? Sen oturacak yer mi bulamadın? Otur otur.
Ha görmüyorum ya.
Gerçekten görmüyor musun? Şaka yapmıyorum değil mi bize?
Yo. Ne şaka yapıyorsun?
Sen ciddi ciddi görmüyorsun. Geldin bizi açtın, aramızda oturdun, görmüyorsun ha?
He görmüyorum.
Ben diyorum ya sana bulan kral, kral. Selamünaleyküm, nasılsın, iyisin? Bekle bir dakika ya. Sanki bulduğum gibi ben bulduğum gibi bulduğum gibi. He. Tamam getireceğim birazdan. Sorayım mı? Sorayım.
Neyi buldun abi sen?
Kral bir şey diyeceğim. Sen sigara, alkol falan içiyor musun?
Yok abi.
İçmiyor musun? Tamam, içmiyormuş. Tam aradığımız adam. Tamam. Şöyle bir dönsene kanka bir.
Niye abi ki?
He? Bir dön bir dön bir şey bir şey bakacağım ben. Böyle bir dön bakayım bir. on numara beş yıldız. E getireyim getireyim. Gideriz değil mi?
Nereye abi bilmiyorum ki bana söyleme.
He?
Bilmiyorum ki nereye gideceğimizi.
He tamam, bilmem bilmem daha iyi. Tamam ben getiriyorum getiriyorum hadi. Hazırlayın karavanı. Her şeyi her şeyi hazırlayın. Tamam hadi. Sen ee, iyisin değil mi kanka?
İyi abi.
Sen alkol malkol falan içiyor muydun kanka?
Yok abi.
Alkol malkol yok değil mi?
Yok yok çok şükür yok abi içmiyorum. O ne abi hayırdır?
Bu şey kanka ya. Ne biliyor musun bu?
O ne abi hayırdır sen?
He? Gel gel gel. Oyuncu getir gel gel. Kardeşim yanlış anlama, dilenci değilim ama karnım aç, bana para versen olur mu ya?
Vallahi yok ya.
Yok mu?
Hiç yok.
Karnım aç diyorum ben, karnım aç diyorum ben diyorum ben karnım aç diyorum, bana geç çıkarmış bir de şey veriyor ya. Bir de çıkarmış bozuk para versin yüzümü kuracaktım ben esasında. Bo bo bozuk para mı veriyorsun sen bana?
Kart geçiyor mu?
Ne abi?
Kart geçiyor mu?
Geçiyor abi. Böyle IBAN'ı açayım abi ben sana. Ama bekle abi, ben bunu bir döveyim de geleyim ben bu parama para vermedi ya, bekle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyisin?
Ya buradayım.
He. Şu bana bir mesaj atmış da bak bakalım bu kim göndermiş bana. Ne yazmış ne yazmış gel bakalım bir.
Bakayım abi.
Sen niye bakıyorsun oğlum? Bu bakacak.
Buradayım abi, bana seslendin.
Ha sen miydin o? He tamam tamam. Ne yazmış bana bu?
Dün seni ektiğim için özür dilerim. Kayınbabama acil yemek götürmeliydim.
Kayınbabasına acil yemek mi götürmeydi? He kim lan bu? Kim göndermiş dedi sen buna?
Abi travesti Ali.
Ne oldu abi? Ne oldu abi? Abi sen okuttun.
Oğlum sen sen niye benim özelimi okuyorsun lan?
Abi sen okuttun.
Aramızda kalacak. Bir kişiye söylediğini görürsem çat diye vururum vallahi var ya bak çenenin kırılı şey olur ha.
Tamam abi. Tamam abi, saygı duyarım ben sana.
Say selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Kime söyle söylemeyeceksin değil mi sen?
Yok abi.
Bak birine söylersen var ya.
Yok abi söylemem.
Söylemeyeceksin değil mi? Ne yazmıştı o bir de bana söyle.
Abi dün seni ekmiş.
Tamam ne için ekmişti?
Abi o kadar hatırlamıyorum.
Aramıza kalacak bak bu.
Tamam abi.
Bu namus meselesi. Şey diyeceğim. E selam aleyküm. Eee.
Abi sen iyi.
Oğlum selam aleyküm. Söylemeyeceksin değil mi kimseye?
Yok abi söylemeyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen niye okuyorsun ki benim özelimi ya?
Abi sen gösterdin, okuttun bana. Merak ettim.
Yapamıyorsun oğlum sen. İşini yapsana benim.